Merhabalar. Hayırlı günler. Merhabalar, hayırlı günler. Nasılsınız, iyisiniz? Hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin. Abi hayırlı günler. Nasılsınız, iyisiniz? Güzel olmuş başkanım, eline sağlık. Doğru bir tercih olmuş. Selamünaleyküm, hayırlı günler. Nasılsınız, iyisiniz? Merhabalar. Hayırlı günleriniz olsun.
Ersin abi hayırlı işler.
Merhabalar. Merhabalar, hoş bulduk. Merhabalar. Abi hayırlı işler, kolay gelsin. Nasılsınız, iyisiniz inşallah? Merhabalar. Üstün Başkanlığı bakalım dedik yollar nasıl olmuş diye. Sizi görünce merhaba diyelim dedik. Merhaba, hayırlı günler. Selamünaleyküm. Merhabalar. Merhaba. Hoş bulduk. Nasılsınız, iyisiniz inşallah? Allah iyilik versin. Ama güzel olmuş. Eyvallah. Yok, beraber güzel işler yapacağız daha inşallah. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Hayırlı günler. Nasılsınız? İyisiniz? Hoş bulduk. Çok sağ olun. Hayırlı günler.
Başkanım nasılsınız?
İyiyim, sağ olun efendim. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, çok şükür elhamdülillah.
Allah iyilik versin. Çok şükür, çok şükür. Merhaba efendim, hayırlı günler. İyi vallahi işte bir Üstün Başkanı ziyaret edelim dedik. Hem bir yol nasıl olmuş onu görelim dedik.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun.
Var mı bizim yapacağımız bir şey?
Allah razı olsun başkanım. Elinizden geleni yapıyorsunuz.
Allah sizden razı olsun. Olursa da her zaman başım üstüne. Allah'a emanet. Uğrayalım. Merhabalar. Merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz? Allah iyilik versin. Çok sağ olun. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanıyım ben. Hayırlı günler olsun. Besim Dutlulu. Üstün Başkanlığı bir hal hatır sorun dedik. Çok şükür, çok şükür. Merhabalar. Merhabalar. Sağ olun. Nasılsınız? İyisiniz?
İyi, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Merhabalar. Aynen. Güzel olmuş. Merhabalar. Mantıklı başkanım. Güzel.
Ve şu
Ona bakalım. Tamam. Çok güzel. Yolda 10 numara olmuş abi.